Selam, ben Züptürik. Videoya başlamadan önce böyle bir fikir neden aklıma geldi onu anlatayım. Phonk müzik tarzı benim severek dinlediğim bir türdür. Ben de ulan ben niye phonk müzik yapmıyorum diyerek video fikrini başlatmış oldum. Allah belamı vereydi de başlatmayaydım. Sanırım hızlı bir giriş yaptım. İşte intromuz.
I don't sit in while you're running it down. I don't carry a gun. I drive.
Windows etkinleştir. Windows etkinleştirmek için ayarlara gidin. Birinci gün programda hiçbir şey bilmediğim için her yeri kurcaladım ve sonunda piyano açmayı başardım. Saatlerce piyano oynadıktan sonra YouTube'a girip nasıl kullanabilirim onu öğrenmeye başladım. E şimdiden söyleyeyim, ben programın sesini kaydetmeyi kapatmışım ya. Ne kadar zekiyim vallahi, o kadar zeki. İkinci gün sanırım az çok kullanabilmeyi öğrendim ama bir sıkıntı var. Ritim yapamıyorum, anasını satayım. İnternetten ücretsiz dağıtılan dört paketi dızladıktan sonra kafama göre yapmayı denedim ve sonuç tam olarak Windows etkinleştir. Windows etkinleştirmek için ayarlara gidin. Üçüncü gün. Artık neredeyse her şey hazır ama ritim yapamıyorum. O yüzden insanların nasıl şeyler yapmış onları inceleyerek ve onları deneyerek müzik yaptığımı düşünmeye başladım. Ritim tutturmak o kadar zor ki nasıl anlatayım? Belki zor da değildir. Ben notalara aşina olmamış olabilirim. Evet. Be, be, benim kitap okumam gerekiyor. Evet.
So close but far away. I'm
Dördüncü gün internetten bakarak hafif de olsa çıtırından birkaç saniyelik bir şeyler oluşturmaya başardım. Bunları arkadaşlarıma nazik bir dille dinleterek sonucunda ne kadar ilerlemişim onu fark edecektim. Oha.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Bak şimdi sana en küçüğünlüklerine getireceğim. Ya <chuckles> Osuruk bombası dedikleri şey ne biliyor musun? Bugs Bunny'nin peluş oyuncağı.
Oha. Beşinci gün. Bilgisayar açtığımda nasıl olduğunu bilmediğim bir biçimde FIFA açılmış. Şans işte. Ne olsun. Ben de hazır açılmış niye oynamıyorum dedim ve bana çok benzeyen bir karakter oluşturdum. Onu da Türkiye'deki muhteşem hayattan alıkoyup İngiltere'ye taşıdım. Hayatı öğrenmesi lazım. Öyle beleşe konmak yok baba. Altıncı gün. Eski projelerimi geliştirmektense yeni projeler açıp onları denemek bana daha zevkli geldi. O yüzden saatlerce ritim oluşturmaya çalıştım. Bunca uğraş sonucu birkaç güzel ritim tutturdum ama onları sildim.
Windows etkinleştir. Windows etkinleştirmek için ayarlara gidelim. Yedinci gün. Artık programı kullanmada amatör değilim. altmış beş yaş üstü dayıdan evrim geçirmiş maymuna dönmeyi sonunda başardım. Programda geçen onca saat ve sinir sonucu olarak hiçbir şarkı üretemedim. Çünkü malım amına koyayım. Şaka bir yana gerçekten çok uğraştım ama çok zor. Buradan bestecilere ve dijital phonk yapanlara saygımı sunarım.